Evet, hoş geldiniz. Değerli konuklar, merhabalar. Kısaca ben kendimi tanıtayım. İsmim Ömer Faruk Ilgaz, makine mühendisiyim. Praktika Storage firmasında kalite yöneticiliği yapıyorum. Bugün bu salonu size ben sunacağım. Sözlere girmeden önce bütün sunumu yapacak arkadaşlara şimdiden başarılar diliyorum. Ali Akgün'ün paylaşımlarının ve açılış konuşmalarının ardından A salonundaki ilk sunumumuza şu an geçebiliriz. Kastamonu Entegre QUALITY Team Kalite Çemberi ekibini sahneye davet ediyorum. Sunumlarını yapmak üzere. Mikrofon açık. Bu mikrofonu da açmanız gerekiyor. Buradan da sunumlara geçebiliyorsunuz. Ben aşağı geçiyorum. Burası size emanet.
Açarsak iyi olur ya direkt. Şu herhalde. Merhaba. Все, чуть-чуть, чуть-чуть, наверное. Вот так, да, чтобы не загораживать. Merhabalar herkese. Açabiliriz. Tamam. Benim adım Cennet Eminova. Kastamonu Entegre Şirketi'nin kalite yöneticiliğini yapmaktayım. Bizim ekibimiz Rusya, Tataristan fabrikamızın ekibidir. Kalite ekibinden Quality Team sunumunu yapacaktır.
Добрый день. Хочу представить вам нашу команду QUALITY и его участников. Асадов Акмаль, Ахмеров Булат, Богданов Марат и Смирнов Олег.
Merhabalar herkese. Quality Team ekibimizin üyelerini tanıştırmak istiyorum. Akmal Asadov, Bulat Ahmerov, Marat Bagdalov ve Oleg Smirnov. Bu arada ben biraz çeviri konusunda yardımcı olacağım. Sorularınız varsa da rahatlıkla sorabilirsiniz. Нет, нет, будет сейчас. Подключает. Şimdi tanıtım videosu olacak.
Doğadan insana ve hayata ulaşan bir köprü kurmak, hatta o köprünün kendisi olmak başardığımız en önemli şey belki de.
Bu başarı dünya ve Avrupa sıralamasındaki yerimizden ve ülkemizde sektöre liderlik edişimizden de kıymetli ve motive edici. Her yıl ciddi yatırımlarla işimizin her noktasında büyüyor ve güçleniyoruz. Farklı kültürlerin beklentilerine cevap vermek, dünyaya en iyiyi sunmak için kıtalar aşıyor, doğayı farklı formlarda yaşam alanlarına taşıyoruz. Kastamonu Entegre olarak yüzlerce renk, dekor ve yüzey seçeneği sunuyor, paydaşlarımıza ilham veriyor, birlikte geliştiriyoruz. Sadece ürünlerimizle değil, aynı zamanda geliştirdiğimiz ve kullandığımız teknolojilerle de sektörü geleceğe taşıyoruz. Yaşam alanlarına taşıdığımız ürünlerimizle insanları mutlu edebilmemizi sağlayan doğaya teşekkürü bir borç biliyoruz. Bu sebeple sürdürülebilirlik ve çevre hassasiyetimizi önceliğimiz olarak kabul ediyor, işimizin merkezine koyuyoruz. Ve tüm bunları başarırken gücümüzü 50 yıldan uzun zamandır biriktirdiğimiz tecrübemizden, yarına hazırlanmayı öğütleyen vizyonumuzdan ve hayatın kendisinden alıyoruz. Doğadan hayata köprü olmanın sorumluluk ve gururuyla. Kastamonu Entegre.
Наша тема была выбрана, это подготовка к тесту образца кролика стула.
Çalışmanın konusu numune hazırlık sürecinin uzun olması olarak seçilmiştir.
Мы провели 9 совещаний,
Genel olarak ekip içerisinde 9 toplantı yapılmıştır çalışma sürecinde.
сделали форму наблюдения.
Kalite Sistemleri Direktörlüğü çalışanları ile birlikte gözden geçirmeler yapılmıştır, forumlar oluşturulmuştur.
Каждый участник команды предложил свою тему.
Her ekibin önermiş olduğu konusu doğrultusunda onaylama sonucunda bir konu seçilerek
По итогу голосования была выбрана тема.
sonrasında zaman planı yapılmıştır.
Создали форму времени. Также хочу вас познакомить с нашим производством. Это МДФ, импрения, ламинат, лаборатория и склад готовой продукции.
Genel süreç akışına bakarsak eğer MDF ve Imprenia üretim hattı sonrasında melamin presten çıkan ürünlerimiz laminat parke hattından geçerek ara kontrol ve son kontrol için laboratuvar testleri yapılmakta. Laboratuvar testleri sonucunda olumlu sonuç çıkması durumunda da hazır ürün ambarına gönderilmektedir.
Этот слайд показывает, как готовился тест. И здесь мы выделили две основные проблемы. Это то, что нету подготовленного места, чтобы сделать подготовку, и также можно было пораниться.
Çalışmamız laboratuvar üzerinde olduğu için laboratuvarda bir test için bir numuneyi hazırlama aşaması gösterilmiş. Bizim özel süreç akışımızda da bu süreç gösterilmiştir. Aslında çalışmamız bütün süreci kapsamakta olup asıl bizim odaklandığımız noktamız ise 9. ve 10. adım, yani numune kesme aşaması olmuştur.
Здесь показан сам станок, для которого, в принципе, предназначается этот тест.
Sonrasında Gemba analizi, yani olay yeri analizi yapılmıştır. Analiz genel olarak baktığımızda test, yani bu bizim parkelerimizde çıtlama testi diğer başka bir ifadeyle mobilya tekerleği imitasyon yapan test cihazında mobilya üzerine tekerleklerin oynaması bir test yöntemidir. Sonucunda da YN 425 standartına göre yapılmaktadır.
Здесь показано именно то, что не нужно. Это дополнительные инструменты, затраченное время и также можно было пораниться.
Numune hazırlama sürecindeki karşılaşılan sorunlar veya zorluklar, işte şablon kullanımı veya fazlalıkların ayrılması.
Здесь вот именно конкретно два слайда, которые были в предыдущих, то, что нет специального места и не специального инструмента.
Kesme aşamasında özel bir yerin olmaması, yani bir taşıyıcı arabanın üzerine koyarak bu numune kesme işlemini yapması gerekmekte. Bu tabii hem uygunsuzluk hem emniyetsizliğe yol açmakta.
Было выявлено четыре основные проблемы. Это ожидание, ненужное перемещение, ненужная работа и риски.
Olay yeri incelemesinin sonrasında MUD analizi, israf analizi yapılmıştır. Analiz sonucunda da bekleme, gereksiz hareket, gereksiz işlev ve emniyetsizlik israflarının olduğu görülmüştür.
Далее мы определили количество тестов в месяц проводимых. Это 9 тестов.
Aylık ortalama 9 adet test yapılmakta aynı laminat parke ürünler üzerinde.
В среднем лаборант тратит около 16 минут на подготовку одного теста.
Farklı laboratuvar operatörleri tarafından test yaptırılarak ortalama 16 dakika 11 saniye bir test hazırlama sürecinin olduğu tespit edilmiştir.
Далее по диаграмме спагетти видно, как проводит лаборант подготовку теста к образцу. В среднем 88 метров тратится.
Gereksiz hareketleri için tespit etmek için spagetti diagram yapılarak 88 metre gereksiz hareketin olduğu tespit edilmiştir.
Здесь также видно те места, от которых мы хотим отказаться. Это обвод трафаретом, ненужные обрезки и перенос самого образца.
Gereksiz işlemlerde fotoğrafta ya ve slayta gösterildiği üzere şablon kullanımı, fazlalıkla ayrılması, bir taşıyıcı arabanın kullanımı,
Неправильная нарезка и сломанный образец приводит к тому, что заново нужно собирать.
kesim işleminin bir taşıyıcı arabanın üzerine yapılması ve bu durumda tabii numunelerin kırılmasını veya parkelerin birbirinin arasında açılması neden olmakta. Kırılması durumunda da yeni ürünlerin, numunelerin getirilmesi ve tekrar döşenerek üzerine koyması gerekmekte.
Анализ рисков нам показал, что риски наши вышли на 60 баллов.
Numune hazırlık sürecinde bütün riskli olan aksiyonlar için çalışan için risk analizi yapılmıştır ve analiz sonucunda 60 puanlık bir yüksek risk oran görülmüştür.
Уровень эргономики показывает, что на лаборанта получается, подвергается на шею, плечи и запястья.
Ergonomik risk analizi yapılmıştır. Bu durumda da bel, boyun ve iş temposu olarak en yüksek tehlike sınıfına girdiği görülmüştür.
Далее была наша цель сократить время подготовки теста с 16 минут до 6 минут.
Yapılan incelemeler sonucunda ekip kendi önünde bir hedef belirlemiştir. Yani bir çalışmanın bu numune hazırlama sürecinin 16 dakika 11 saniyeden 6 dakika 40 saniye kadar indirmesini hedeflemiştir.
Далее вы видите полностью всю работу. Лаборант берет образец на линии и едет обратно в лабораторию для подготовки образцов к тесту.
Приносит в лабораторию и складывает на пол. Далее берет трафарет и обводит.
Aslında videoda bizim numune hazırlama sürecinin böyle bir videosu gösterilmiştir. En başı yani laboratuvar operatörünün üretim hattından parke numunesini alarak laboratuvarda yerler döşeyerek, şablon kullanarak ve kesim işlemini yaparak burada en son test için bir numune hazırlandığı gösteren bir video çekimi yapılmıştır.
Здесь вот как раз видно, что лаборант действует небезопасно.
Burada görüldüğü üzere laboratuvar operatörü emniyet kesme sırasında çok yüksek bir riske maruz kalmakta.
Далее он идет обдув и уже устанавливает на саму установку образец.
Ve sonuç olarak hazırlanan numune arkasına yapıştırıcı bantla yapıştırılarak test için hazırlanmış bulunmakta. Ve
И само оборудование, установка и подключение.
test cihazına oturtulmakta ve test cihazının kendisi de çalıştırılmakta bu şekilde.
По видео мы сделали диаграмму спагетти и выявили, что 88 метров ненужных перемещений лаборант делает во время подготовки анализа образца к тесту.
Video özelinde spagetti diagramı yapılmıştır ve 88 metre gereksiz hareket olduğu tespit edilmiştir.
Также произведен был временной план общего времени. Наши действия были, мы хотели сократить до 636 секунд.
Setup gözlem formu oluşturulmuştur ve burada kazanç olarak kendimiz 656 saniye olarak belirlenmiştir.
Здесь также можно увидеть 550 секунд ненужного времени на подготовку образца.
Zaman analizi yapılarak 550 saniye gereksiz işlem olduğu görülmüştür.
Также был сделан временной план
Aksiyon planlamasında da bir aksiyon planlaması yapılmıştır.
и был создан анализ рисков действий.
Yapılacak aksiyonların farklı bir risk oluşturmaması adına bu yapılacak aksiyonlar için bir risk analizi yapılmıştır.
Так как готового оборудования для подготовки образцов не существует, мы решили создать его сами. Первым делом были созданы наброски.
Test numunesi hazırlamak için test için bir numune hazırlamak için bir ekipman olmadığı için, bir cihaz olmadığı için piyasada ve üreten fabrika veya firmada bulamadığımız için genel olarak fabrika bünyesinde kendi imkanlarıyla, mekanik birimle desteğiyle bu cihazın kendimiz üretebiliriz yola çıkarak Bir ilk çizimleri yapılmaya başlamıştır.
Вторым шагом дальше было то, что эти наброски были переведены в электронный вариант.
Her bir detayın, yani olacak makinenin veya cihazın her bir detayın parçalarının çizimi yapılmıştır 2D ortamda.
Дальше были смоделированы 3D-модели механизмов будущего оборудования, а также само оборудование в сборе.
Elektronik ortamda parçaların ve masanın 3D boyutu görünümü oluşturulmuştur, modeli yapılmıştır.
Были закуплены соответствующие детали, которых не было на нашем заводе.
Gerekli parçaları tedarik edilmiştir. İşte elimizde olmayan veya kendi imkanlarımızla yapamadığımız parçaları.
Дальше приступили к сборке оборудования. Был сварен каркас, были установлены механизмы прижима, подъема и вращения. Также каркас был покрашен.
Sonrasında gerekli detaylar temin edildikten sonra, gerekli malzeme hazırlandıktan sonra masa toplanmaya başlamıştır. Yani tezgah toplanmaya başlamıştır. Gerekli kaynaklar, gerekli cihazın oturtumu yapılmıştır. Bir çerçeve oluşturduktan sonra çerçevenin boyanma işlemleri yapılmıştır.
Управление стола производится при помощи руля и рычагов.
Ve sonrasında yönetim için, yani bu cihazın kullanımı için elektron cihazlar da konulmuştur. Yani burada aslında bir cihazın, bu tezgahın yönetimi bir dümen, bir açma ve kapamak için bir düğmelerden oluşan bir masa olmuş oldu.
После сборки стола и установки его на рабочее место был осуществлен первый тест.
Masa toplandıktan ve gerekli yerine konulduktan sonra ilk testi yapılmıştır.
На данном слайде вы видите, как лаборант уже после реализации нашего проекта делает подготовку к тесту. Он также берет упаковку, нужное количество ламината, и вся сборка происходит в одном месте.
Çalışma gerekli aksiyonlar alındıktan sonra, yani burada cihazın oluşumu toplandıktan sonra öncesi ve sonrası videosu karşılaştırmalar gösterilmiştir. Sonrası videosunu gördüğünüz üzere laboratuvar operatörü her zamanki gibi hat üzerinden numuneler getirerek, fakat burada farklılık olarak yerde bir döşeme yapma işlemi yapmıyor. Şablon kullanımı yoktur veya fazlalıkların ayrımı yoktur. Burada kolay bir şekilde gerekli boyuta getirerek masa üzerinde kesme işlemi yapmaktadır. Ve bu şekilde hem numunenin kırılmasını önlemekte ve emniyetsizlik riskini de ortadan kaldırmakta.
После реализации нашего проекта мы также составили диаграмму спагетти и сократили ненужные перемещения в два раза, что составило 44 метра.
Sonrası için spagetti diyagramı oluşturulmuş ve 44 metreye kadar indiği görülmüştür.
Мы также сделали setup-анализ после реализации нашего проекта.
Setup gözlem formunda öncesi ve sonrası karşılaştırma olarak verilmiştir. Sonrasında da zaman analizi yapılmıştır.
До реализации нашего проекта мы тратили 550 секунд ненужных действий. После реализации проекта эта цифра составила 17 секунд.
Bekleme, yani gereksiz işlem 550 saniyeden 17 saniyede görülmüştür zaman planında, zaman grafiğinde.
А здесь показано, как лаборант делал раньше, до установки и после.
Numune kesme işleminin öncesi ve sonrası karşılaştırmalar gösterilmiştir fotoğrafta.
Среднее время у нас также сократилось до 8 минут 6 секунд.
Ve bu şekilde bir numune hazırlama süresinin 16 dakika 11 saniyeden 8 dakika 6 saniye kadar indiği görülmüştür.
Анализ рисков у нас составил 6 баллов.
Bir çalışan için maruz kaldığı riskleri analizinde de, riskin sonucunda da bu riskin 60'tan 6'ya indiği görülmüştür.
А также риски для лаборантов мы сократили с высокой до средней.
Ve ergonomi analizinde sonucunda da yüksek risklerden daha düşük ve orta risklere düştüğü görülmüştür.
Здесь показано, сколько мы тратили время до реализации нашего проекта. Она была 1056 секунд. Изначально мы себе поставили цель в 400 секунд, но из-за охраны труда мы не смогли добиться этой цели и чуть-чуть ее повысили и сделали 500 секунд. После реализации проекта наше среднее время составило 543 секунды. Лаборант, набравшись опыта работы на данной установке, уже выполняет ее за подготовку к тесту за 486 секунд.
İlk başta hedef olarak bu numune hazırlama süresini 400 saniye, yani 1056 saniyeden 400 saniye kadar indirildiği hedeflenmişti. Fakat bazı alınacak aksiyonlar İSG onayı alamadığı için biz hedefimizi değiştirerek 543 saniye olarak belirlemişizdir. Sonrasında çalışma sonrasında ya aksiyonlar alındıktan ve bu tezgah oluşturduktan sonra bir laboratuvar operatörünün bu numune hazırlama süresini 543 bir saniye göremiyorum, kusura bakmayın, 543 saniye olarak yaptığı görmüşüzdür. Fakat yetkinlik arttıkça laboratuvar operatörü bu çalışmayı yapınca yetkinlik arttıkça bu sürenin 486 saniye kadar düştüğü görülmüştür.
Сделали стандартизацию, сделали чертежи.
Standartlaştırma çalışmalar yapılmıştır. Standartlaştırma çalışma kapsamında bütün parçaların, kullanılan parçaların 2D ortamında çizimleri oluşturulmuştur.
Сделали SAP-код для данного оборудования на нашем заводе.
Bu cihazın fabrika içerisinde bir malzeme, SAP sisteminde malzeme kodu oluşturulmuştur.
Разработали технические условия, инструкцию по эксплуатации, без которого в России работать на данном станке нельзя.
Ülkenin standartı ve yönetmelikleri gereği bir cihaz, bir pasaport, güvenlik pasaportu, İSG açısından güvenlik pasaportu olmadığı sürece bu cihaz kullanılamaz. Bu nedenle İSG departmanı desteğiyle bu cihaz için devlet kurumu tarafından onaylanmış bir sertifika veya pasaport, başka bir deyişle alınmıştır.
Сделали инструкцию по охране труда.
İSG açısından gerekli maruz kalabilecek risklere karşı bir talimat oluşturulmuştur.
Сделали мини-инструкцию с описанием каждого элемента управления.
Çalışanlar için görsel destekli bir kullanım talimatı oluşturulmuştur ve kullanım yerinde bu bir duvara asılmıştır.
Провели обучение для сотрудников.
Kullanım için cihazın kullanımı konusunda İSG konular açısından çalışanlara eğitim verilmiştir.
Составили контрольный план.
Çalışmanın kontrol kartı oluşturulmuştur.
Сделали рассылку по остальным заводам. Выгрузили в общую папку Хаят Холдинга.
Yaygınlaştırma çalışmaları kapsamında aynı şekilde parke üretimini yapan diğer fabrikalarımızla yetkilileriyle bu sunum paylaşılmıştır. Aynı zamanda Kalite Sistemleri Direktörlüğü ile bu sunum paylaşılarak bir ortak server'e, yani bizim ortak klasörümüze bu çalışma yüklenmiştir.
Здесь вы можете увидеть общие расходы на данный станок.
Sarfiyatın harcamaların bir listesi oluşturulmuştur.
И также хочу вам представить, в принципе, за сколько мы за год экономим. Это 77 метров в квадрате ламината первого сорта или 35 упаковок в год.
Önceki durumlarda bu çalışma işlemi yapılmadan önce numune hazırlama süresinde birçok defa numunenin kırılması ile karşılaşılıyordu. Ve bu durumda şimdi masa kullanımı sonrasında bu süreçte gördüğümüz kadarıyla 77 metrekare, yani 35 paket birinci sınıf parke üretimin tasarrufu sağlanmış olmaktadır.
Выписали выгоды.
Kazanımlar farklı kategorilerde burada belirtilmiştir.
И сделали план на следующую реализацию проекта.
Bir sonraki çalışmamız için de konumuzu belirlemiş olduk çalışmanın sonucunda.
При создании данного проекта мы использовали данные принципы.
Çalışmamızda şirketimizin Kastamonu Entegre olarak şirketimizin prensiplerinden kulak verir birlikte başarırız, veriden güç alır, sonuç üretiriz kullanarak çalışmamızı sürdürmüşüzdür.
Спасибо за внимание.
Teşekkür ederiz.
Mikrofona geçebilirsiniz, sorular alayım ben. Evet, teşekkür ediyoruz ekibe. Soru alabiliriz. Sorusu olan varsa ekibe soru yöneltebilir. Yok, evet. Verebilir miyiz mikrofonu? Bir kere daha sorabilir misiniz? Arkadaşlara doğru bir de mikrofonla sorarsanız çok daha rahat olur.
Ya iki videoda da şey vardı, özellikle normal klasik bisiklet kullanıyor yani taşıma için. Bu tür bir sistem hani çok fazla zaman kaybına yol açmıyor mu? Yani başka bir şey düşünülmedi mi bunun yerine?
Aslında bisiklet hani bir çare olarak hızlandırmak için bu süreci, çünkü öbür türlü ya yürüyerek ya yaya olarak zaten bisiklet yolu için öyle ayrı bir yol vardır gidebileceği, laboratuvar operatörün kullanabileceği. Ama şu anlık bir alternatif olarak zaten bisikletler için bir hız sınırı koyulmuştur. Yani bir güvenlik açısından da bir tehlike yol açmasın diye. Ama onun dışında şu an bu süreci hızlandırabilecek tek bir sonuç olarak belki bir sonraki durumlarda, bir sonraki süreçlerde bu bir gözden geçirilebilir.
Teşekkür ediyoruz. Var mı başka soru? Yok. O zaman çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler.
Kastamonu Entegre QUALITY Team Kalite Çemberi ekibine.